Bir uçak yolculuğu yaptığınızda dünyayı bambaşka bir şekilde görme fırsatı yakalarsınız. Bundan dolayı kameraların çıkarılıp da uçuş deneyiminin kaydedilmesi öyle nadir rastlanan bir durum değildir. Bugün kimsenin görmemesi gereken bir şeyi video kaydeden yolcu kadar sivil havacılıkla ilgili diğer inanılmaz şeylere de tanık olacaksınız. Sonuna kadar izlediğinizden emin olun çünkü bugün sizler için uçağa giren yılandan tutun da havada bozulan uçak motoruna kadar uçaklarda çekilen en korkutucu videoları derledik. Abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. Tuhaf U F O. Uçakta yolculuk yapan bu kişi kimsenin görmemesi gereken bir şeyi kayıt altına alıyor ancak Japonya Savunma Bakanlığı'nın U F O ve benzeri bir şeyle karşılaşan bir askeri personel olmadığını söylediği biliniyor. U F O'larla çokça içli dışlı olan pek çok U F O tutkunuysa farklı şeyler söylüyor. Japonya'nın dünya dışı pek çok aktiviteye ev sahipliği yaptığıysa bu söylemlerin başında geliyor. iki bin on sekiz yılının Ağustos ayında Japonya'da uçan bir uçaktaki yolcu bulutların üzerinde süzülen bu U F O'ları kameraya kaydediyor. Bunun doğal yahut bilimsel bir açıklaması yok tabi. Bu görüntülerde sahiden de orada olmaması gerektiği görülen bir objenin öylece havada süzüldüğü görülüyor. Dakikalar süren videoda devasa bir U F O ve onun etrafında gezinen küçük U F O'ların olduğu görülüyor. Görüntü kalitesinin oldukça iyi olması da ayrı bir mesele. Hele ki tost makinesinden çekilen kimi görüntülerin tutkulu komplo teorisyenlerini yanlış yollara soktuğunu düşünecek olursak. Bu görüntülerin bilgisayar efekti kullanılarak oluşturulmuş kurmaca görüntüler olduğuna dair pek çok dedikodu var. Siz ne diyorsunuz? Siz aşağıya yazmadan şunu da söyleyelim. Savunma Bakanlığı'nın bu gibi değişik şeylere denk gelen askerlere video çekme zorunluluğu getirdiği biliniyor. Video çekiyorlar ki bu görüntüler sonrasında analiz edilebilsin. Tesadüf mü? Hiç sanmıyoruz. Hadi geçelim. Kasırganın gözü. Bir uçaktasınız ve pilot anonsa başlıyor. Bir fırtınanın gözünden geçeceğiz diyor. Endişelenir miydiniz? Yani en hafif tabiriyle endişelenirdiniz bence. Oksijen maskeleri, çığlıklar, cenin pozisyonları, imana gelmeler, aman yani. Dördüncü dereceden bir kasırganın doğrudan gözüne doğru uçan bu iki pilotun videosu internete düşünce bayağı bir olay oluyor. Fırtınanın altmış küsür milyar dolarlık bir zarara yol açtığını düşünecek olursak olay olmasın da ne olsun diyoruz. Hatta bu fırtınanın iki bin beş yılında meydana gelen ünlü Katrina fırtınasından bile tehlikeli olduğu söyleniyordu. Yani korunaklı evinizden ziyade ince bir teneke içerisinde kasırganın tam ortasında olmayı tercih etmezsiniz. Ama pilot abilerimizin yaptığı tam olarak buydu ve görüntüler şaşırtıcı derecede sakindi. Bir bildikleri vardır illaki de bu da kasırga yani. Bir kişinin kameraya tuttuğu ve iki pilotun uçağı uçurduğu bu heyecan verici görüntüler Ulusal Kasırga Merkezi'nin Twitter sayfasında paylaşıldı. Kasırganın saatte en az iki yüz elli kilometre hızda estiği biliniyordu. Haberi de önceden alınmıştı. Tüm bunlara rağmen kasırganın içine giriyorlarsa girsinler canım. Bizim için de girsinler. Biz şey yapmayalım ama kalsın.
Uçaktaki yılan. Sinema tutkunları iki bin altı yapımı aksiyon ve gerilim filmi olan Uçaktaki Yılanları hatırlayacaktır. İsminden de anlaşılacağı üzere uçakta yılanlar var. Ama bu film yani, gerçek değil. Değil mi? Lütfen olmasın çünkü. Ay ay, öyle bir oluyor ki. Gelin iki bin on altı yılında kaydedilen bu görüntülere bir bakalım. Turan'dan Mexico City'ye yapılan bu uçuşta kameralara yansıyan bu heyecan verici görüntülerde devasa yeşil bir yılanın başüstü dolaplarının oralarda keyif yaptığı görülüyor. Yılanın bir noktada araya girmeye çalıştığı ancak alt kısmının kabine doğru düştüğü görülüyor. O noktada muhtemelen Zeki Müren tarzı durdurun uçağı çekerdik de pek bir faydası olmazdı muhtemelen. Yılan da öyle ufak bir yılan değil ki be kardeşim. Uçaktaki korku havası kamerayı çeken kişinin halinden de belli oluyor. Yılan aşağı doğru düştüğünde kamerayı tutan kişi de irkiliyor ve kamera sallanıyor. Yılanın uçağa nasıl girdiği net değildi tabii. Birinin çantasından mı kaçtı yoksa iniş takımlarından falan mı? Neyse işte. Kesin olan bir şey vardıysa o da yılanın orada olmaması gerektiğiydi. Aeromexico sözcüsüne göre uçağa Mexico City'de acil iniş hakkı tanınmış ve işçiler yılanı yakalamayı başarmıştı. Yılanın kabine nasıl girdiğine dair soruşturma başlatıldı ve bunun bir daha yaşanmaması için gerekli önlemler alındı. Hadi bakalım, hayırlısı. Türbülans dehşeti. Ufak bir türbülans durumu insanın içini hoplatsa da öyle ahım şahım bir mesele değildir. Uçaklarda türbülans dediğimiz şey de zaten yolda giden arabanın çukurdan geçmesi kadar yaygın bir durum. Ama sert türbülans dedik mi, işte orada iki mevzu birbirinden ayrılıyor. Bu sarsıntılar o kadar şiddetli ve korkutucu olabiliyor ki arabalarla nasıl kıyas yaparız bilemiyoruz. American Airlines'ın Atina'dan Philadelphia'ya yaptığı uçuştaki yolcuların dediğine göre türbülans uçak iniş yapmadan yaklaşık yarım saat önce başlıyor. Hem de birdenbire. O esnada kabin memurları uçaktaki iki yüz seksen yedi yolcuya içecek servisi yapıyor ve yolculara kemerlerini takması ve kabin memurlarına koltuklarına dönmesi hususunda anons geçiliyor. Ancak içecekler sağa sola uçuşmadan, insanlar kafasını tavana vurmadan ve bebekler çığlık atmadan önce bu söylenenleri yapmaya pek vakitleri olmuyor. Bildiğin bir kaos yani. Yolculardan birinin bir şey değil ya bildiğimiz türbülans dediği ve beş dakika sonra ortalığın karıştığı biliniyor. Olay sonucunda en az on kişi hastaneye kaldırılıyor ancak neyse ki hayatını kaybeden ya da ağır yaralanan olmuyor. Cinnet geçiren kabin memuru. Kabin memurları her zaman oldukça sakin ve havalı görünür. Türbülans ve potansiyel olarak tehlikeli olabilecek durumlarda bile rahat görünürler. Sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi. Bu da işlerinin bir parçası sonuçta. Hal böyle olunca yolculardan birinin video çektiği bu görüntüler çok daha şaşırtıcı bir hal alıyor.
Burada görülen kabin memuru her şey olabilir ama kesinlikle sakin değil. Bu görüntüler iki bin on iki yılında Dallas'tan Chicago'ya yapılan bir American Airlines uçuşunda kayda alınıyor. Uçak kalktıktan birkaç dakika sonra kabin memuru coşunca uçak kalktığı havalimanına acil iniş yapmak durumunda kalıyor. Olaya tanıklık eden yolcular kadının sahiden de delirdiğini söylüyor. Bir yolcu ise bahsi geçen kabin memurunun uçuş öncesinde kendisine bipolar bozukluğu olduğundan bahsettiğini belirtiyor. Brett LeClaire adındaki o yolcu da cinnet geçiren kabin memurunu tutmayı başaran yolculardan bir tanesi. Cinnet geçiren kabin memurunun ise dokuz Eylül olaylarından bahsettiği ve eğitimli olduğunu belirterek uçaktaki herkesi öldüreceğini söylediği biliniyor. Polis kabin memurunu uçaktan yaka paça dışarı alıyor ve havayolu şirketi bu olayı tıbbi bir problem olarak ele alıyor. American Airlines olay sonrası yaptığı açıklamada olaya maruz kalan kabin memurlarının tedaviye alındığı ve uçuş için kabin ekibinin değiştirildiğini belirtiyor. Fırtınada iniş yapmak. Kokpitten alınan bu görüntülerde pilotların sahiden de ne kadar becerikli insanlar olduğu net bir şekilde gözler önüne seriliyor. Hani şüpheniz vardıysa yani. Pistin son dakikaya kadar görünmediği fırtına durumunda pilot, potansiyel yan rüzgarlara rağmen uçağı mükemmel bir şekilde indirmeyi başarıyor. Gelişen teknolojinin fırtınalı havada uçak indirme meselesini kolaylaştırdığı aşikar olsa da uçağın kontrolünü elinde tutan insanların oldukça tecrübeli ve becerikli olması gerektiği yadsınamaz. Ama bu, o kadar da tecrübeli olmayan pilotların yan rüzgar ve zorlu hava koşulları durumunda korkup panik yapacağı anlamına gelmiyor tabii. Hatta şaşırtıcı ancak pek çok pilotun yan rüzgarlardan korktuğu biliniyor. Bu durumu aldıkları eğitime bağlamak mümkün. Onlar da yan rüzgar durumunun pek çok ufak uçak kazasında birinci etken olduğunun farkında. Ancak eğitimi de bu korkuyu yenmek üzere alıyorlar tabii. Pilotların yan rüzgar durumunda uçağın kontrolünü sağlamak ve özgüven kazanmak için kullandığı yöntemlerden bir tanesi de piste alçaktan yaklaşıp hizalamayı sağlamak için uçuş kontrolünü kullanmak. Uzmanlar kullanılan bu yöntemin korkuyu yenmek kadar rüzgarların uçağı nasıl etkilediğini idrak etmesine de yardımcı olduğunu belirtiyor. Motorlar çalıştığı ve pilotlar hayatta olduğu sürece pek bir sıkıntı yok yani. Peki ya motorlar çalışmayı bırakırsa? Hadi geçelim. Korkutucu motor arızası. Bu olay için iki bin on yedi yılına gidiyoruz. İçerisinde üç yüz elli dokuz yolcunun bulunduğu AirAsia Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz otuz uçağı Perth'ten Kuala Lumpur'a gidiyordu. Uçaktaki yolcuların neredeyse hepsi yaşanan motor arızasından dolayı yaptıkları bu yolculuğun yapacakları son yolculuğa kapı açtığı kanaatindeydi. Uçak Avustralya'nın batı kıyısında ilerlerken yolcular yüksek bir patlama sesiyle irkildi. Akabinde ise kabin sanki son hızla çalışan bir çamaşır makinesi edasıyla sallanmaya başladı. İki Rolls-Royce motorlarından biri arıza yapmıştı ve pilotlar uçağı Perth'e döndürme kararı almıştı. Sıkıntı şuydu: titreme durmamıştı ve yolcular bu halde ta Perth'e kadar gitmek zorunda kalacaktı. Bir de olayın motor arızası olduğu düşünülecek olursa Perth'e kadar gidebilecekleri bile şüpheliydi.
Hatta yolculardan biri kabin memurlarının verdiği tepkilere bakarak işlerin hiç de iyi olmadığını anladığından bahsetmişti. Ancak bunu yerde verdiği bir röportajda yaptı. Yani neyse ki uçak sağ salim inmeyi başardı. Röportajı veren yolcu tüm insanların ağladığını ve ailelerine ulaşmaya çalıştığını söyledi. Kimsenin yapabileceği bir şey yoktu. Yapacak tek şey uçağın kaptanına güvenmekti. Siz söyleyin o zaman. Böyle bir durumda kalsanız yapacağınız ilk şey ne olurdu? Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Biz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.